Taktik maktik yok. Böyle ufaktan bir hard deneme yapacağım. Bakarsın şöyle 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 <laughs> böyle böyle geçerken yanlışlıkla da olsa bir bonusa girer, bir şey olur. Tadından yenmez diyorum. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Önerdiğim, oynadığım yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim her zaman yanınızda unutmayın değerli arkadaşlarım. Özellikle link üzerinden üye olduğunuz takdirde en ufak sorunda buyurun gelin. Ne gerekiyorsa yapalım değerli arkadaşlarım. Yalnız sıkıntı var. Sıkıntı devam ediyor. Değil mi? Şöyle birkaç tane daha çevirelim bakalım. <laughs> Kurtardık. <laughs> Düşelim biraz vites, işler sıkıntılı. Kollamak lazım değerli dostlar diyorum. Ne yapıyoruz? Şöyle bir ama nefs alana çevirelim ya. Biraz hard deneyelim ya. Biraz da hakkını verek ya. Bakarsınız gelir. Açılır şöyle. <laughs> Sulama söndürme yağlama ekibi kafayı kaldırdı. Pat. Kafayı kaldırdı. Pat. Bir sağdan bir soldan. Enseye. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Önerdiğim yerlerden bahsettim. Her zaman şıkır şıkır olmuyor. Yine riskli denemeler peşindeyiz gördüğünüz gibi. Her an tuttuk olabiliriz. Her an sağlam bir şekilde kazanç da sağlayabiliriz. Bilmiyorum. Gerçekten kestirmesi çok zor. Biraz daha free spin'e bağlı bir oyun. Free spin'e girerse güzel kazançlar sağlanması daha muhtemel bu oyunun değerli arkadaşlarım. Normal Flaming Hot versiyonuna bakaraktan söyleyeyim sizlere. Yine böyle zarara doğru gidiyoruz. Daha yeni toparlamıştık <laughs> çantayı. Çantayı ya daha yeni toparladık, yine dellendik. At onun bisikletini atın. Nerede bu? Neredesin? Neredesin çılgın? Of. Olmayacak herhalde. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Telegram kanalıma bekliyorum. Oradan bahsetmedik değerli arkadaşlarım. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videoyu zaten yeni kanalda izleyeceksiniz. Ana kanalım kapandı değerli arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için de hepinize de teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. <laughs> Lop. Lop lop. <laughs> Bam bam. <laughs> Yanıyorum. <laughs> Güzel güzel doldur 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 doldur. Alıştık. <laughs> İşte koyduğumuz anları böyle koyuyoruz değerli arkadaşlarım. Yani bu iş böyle. Ya böyle hard gidiyor ya da hard geliyor. <laughs> Biz de hard, ben de hard seviyorum. <laughs> Siz ne seviyorsunuz değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Sever misiniz? Sabaha mı koyarsın? Hiç sevmiyorum sabaha koymayı. Devam artık. <laughs> Devam. Bir de bir bonus yakalarsak şöyle. Hayal nedir? Hayalim nedir? Şöyle bir ikiye katladık. Şöyle bir 100.000 lira. Çok güzel olur değerli arkadaşlarım. Yakın zamanda yakından takip eden değerli arkadaşlarım bilirler. Biraz da nazarlıyım zaten. EGT tarafında. O yüzden nazarı da almak istiyorum. <laughs> İstiyorum da istiyorum. <laughs> Necip evlenmek istiyor hesabı. <laughs> İstiyorum da istiyorum bebeğim. Haydi. Haydi Cenabettin. Devamı da gelsin. Çok boşlama. <laughs> Vitesi düşsek kısmını düşünüyorum da değerli arkadaşlarım. Biraz daha düşmeyelim. Şöyle bir 20 daha ekleyelim bakalım şunun üzerine. Tek başına bu oyunu değerlendireceğim sadece. Başka hiçbir oyuna gitmeyeceğim bugün değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz daha hard deneyek. Baktık saçma oluyor. Vitesi düşürüp tekrardan vites arttırma gibi farklı varyasyonlar falan da yapabiliriz. Biliyorsun değerli arkadaşlarım. O iş bizde. <laughs> Şerbet, gezdirme. O işler bizde değerli arkadaşlarım. Haydi oğlum. Ne çok boşlamaya başladın ya. Değil mi? Kaç spin oldu boş geçiyor. Gözüm bir free spin'di ama. Şöyle bir cuf cuf yapmamız lazım. Şöyle bir cuf cuf istiyorum daha. Daha bir cuf cuf arıyorum ama. Biraz gitti değil mi? Bir 10 daha deneyelim. Vitesi düşmeden değerli arkadaşlarım. Ufaktan yalandan bir çapraz yaptı. Bir 10 daha deneyelim bakalım. Düşmüyorum hala vitesi değerli arkadaşlarım. Bakalım sıkışan mukuşan bir şey olabilir. <laughs> Şöyle köpüğünü alak üzerinden. Ya bir free spin olasılığı yok mu ya burada gerçekten? Niye gelmiyor hiç? Tuhaf, enteresan. En azından gelse şöyle bir şansımız olsa, bir çevirse, bir döndürse değil mi değerli dostlarım? Bir görsek şöyle canlıyı. Canlıyı göremiyor. <laughs> Canlı lazım haydi. Kız! Ayşo. Kırak mı table filan? Table tencere bir şey kırak mı? Ayşo. Bir on daha deneyelim bakalım değerli arkadaşlarım. Düşeceğim vitesi. Vitesi de düşmek istemiyorum. Bir şeyler gelebilir diye de düşünüyorum biliyorsunuz. Belli olmuyor neyin ne zaman geleceği. Az önce kötü giderken birdenbire dönmüştük şöyle değerli arkadaşlarım. Yalandan yine bir çapraz yaptı. Düşsek olmuyor, düşmesek olmaz hesabı. 10.000 lira daha geri bıraktık. 400 buradan geldi. Bir 10 daha deneyelim bakalım değerli dostlarım. Açılması lazım ya bunun bir yerde. Şuralarda bir gelmesi lazımdı artık. Şimdi düşeceğim, vitesi açılacak var ya. Ben biliyorum ya başıma gelecekleri. Hiçbir şey gelmiyor değerli arkadaşlarım. Şöyle son bir 10 yapalım. Sıkıntıya girdik. Büyük rekoru sağlayalım derken bıraksak mı acaba diye düşünmeye başladım. 10.000 liraya kadar düştü karımız. 25.000 lira karımız vardı. Hatta daha fazlası vardı.
Ahlar vahlar içerisinde. Bu saatten sonra dikiş tutmayız tabi. Bir 50 spin daha değerli arkadaşlar. Olan oldu. <laughs> Bu saatten sonra vites düşer miyim ben ya? Koyar mıyım ben bunu sabaha ya? Ya verecek ya verecek ya. Ya da tuttiko. Bilmiyorum artık. Ama bayağı geri para verdik. 20 bin liraya geri verdik yani. Bu kadar da üst üste saçmalamaması lazım ama olmuyor işte değerli dostlar. Kestiremiyoruz zaman zaman böyle güzel kazanç üzerine çok daha fazlasını koyduğumuz anlar da oluyor. Böyle saçma sapan geriye verdiğimiz anlar da oluyor değerli arkadaşlarım. Sevindirici tarafı <laughs> zararımız yok diyelim. Oraya doğru gidiyoruz yalnız bu arada. <laughs> Vallahi oraya doğru gidiyoruz yani. Bu kadar da saçmalık olmaz ya işte. Sileceğim bak listeden ha. Bak böyle devam edersen listeden siliyorum bak, haberin olsun. Yağlarım bak. Şuraya bakın ya. Ne kadar tatlı kaydırıyor. Ne kadar tatlı kaçıyor ya. Tekrar aynı yerlere çıkma şansımız var mı peki değerli dostlarım? Kaçırdık mı treni? Gitti mi tren? Bilmiyorum. Biraz daha deneyelim bakalım. Haydi Cenabettin artık. Değdirelim. Gelen giden yok. Devamını niye getiremedik değerli arkadaşlarım bunu? <laughs> Kimden ötürü oldu bu? <laughs> Ayşo. Hep bu table yüzünden oldu Ayşo. Attık birer tane like. Hay totem yapalım değerli arkadaşlarım. Gerçekten fena hastalandı ya. Yani <laughs> bu kadarını kestiremedim şimdi doğruyu söylemek gerekirse. Şöyle yapalım. Yani ne free spin'i bu kadar boş geçmezsin ya. 5000 geldi. Neyse ellemiyorum. Biraz daha devam etsin bakalım değerli arkadaşlarım. Başladığım yerde geziyoruz. Sil baştan savaşacağız artık. Şunu bir yapıştırmasak mı? Şöyle yapacağım. Tam baştan yere döndük değerli arkadaşlarım. Bütün karı geri verdik. Biraz üzücü. Şöyle yapacağım. Son 20 spin çeviriyorum. Verdi verdi vermedi gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Bugün de böyle olsun diyeceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Koruyamadık karı. Hatta zarar da yazmaya başladık. Faşolaştı. Büyük dedik, rekor dedik, gezdirelim dedik, şöyle yapak, böyle yapak, yan dedik, çapraz dedik. <sighs> Olmuyor. Bunu geç yalandan. Ben onu şimdi sabaha koymam ki daha. O 20 spinin devamını da getiririz değil mi değerli arkadaşlar? Getiririz, bırakamam ya. Ben biliyorum kendimi. Hastalık kötü. <laughs> Gerçekten buradan zarar yazdık ya. Kötü oldu. Son 20 yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Ne oldu oldu bırakıyoruz ondan sonra. Yani o kadar kardan böyle bir zarar yazmak. Tarihimin en kötü. Vallahi en kötü içeriklerinden biri olabilir. Çok güzel, çok tatlı karımız vardı. Bu kadar da zarar yazmamız buradan. Erro merro moduna girdik yine değerli arkadaşlarım. Ufaktan vedalaşmayla başlayalım. Bir cacık olmayacak herhalde. Sizleri de çok seviyorum. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırma durak içeriklerinin devam içinde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz değerli arkadaşlarım. Yalandan çapraz yapıyor. Bir 10 daha denesek mi? Hiç gelme niyeti yok ki. Ah. Ah sıyırdı. Son bir 10 daha deneyelim şansımızı değerli dostlar. Belki kasayı kurtarırız en azından. Pek umudum kalmadı ama umutların tükendiği andayız. <sighs> Gidiyorduk ama bir anlamı kalmadı. 5 bin lirada giderse gitsin değerli dostlar. 20 bin lira açtı, Blackboard olmuşuz zaten. Şıkkır şıkkır. Ho ho. Moni sesi. Pam pam. Haydi oğlum üst üste. Üst üste koyak. Üst üste yan yana yan yana. Haydi bir nav yapalım. Tekrardan doğdu güneşimiz değerli arkadaşlarım. Bir daha yapıştırmaz mı şöyle son 4. Haydi bir umudumuz olsun. Şu kasayı bir toparlayalım. Haydi oğlum Cenabettin. Of. Şöyle bir uyandırdı biz ufaktan ama bir tık düşelim değerli arkadaşlarım. Bir 20 daha deneyelim. Kötü oldu gerçekten. <laughs> Tam tuttuk o ya. Uzun zamandır <laughs> böyle sağlam tutmuyordum desem yeri var. Ver artık bir şeyler. Ver oğlum artık bir şeyler. Evet. <laughs> Congo. 18 liraya kadar çıktık değerli arkadaşlarım. Yap çapraz filan. Lan bir free spin'e niye girmedim bugün onu da anlamış değilim ya. Döner miyiz buradan değerli arkadaşlarım? Umutlandık mı ufaktan? Ufaktan bir umutlandım ya. Kârı filan geçmiş şöyle kasayı toparlasak bari. <laughs> Bu bir şey yaptılar zaten. Çuf çuf diyor. Sıra bende diyor. <laughs> Basıyor enseye. Sulama söndürme yağlama ekibi hazır mısın değerli kardeşler? Ah. Ah yine böyle ahlar vahlar kaçırıyoruz bir şeyler.
Bir on daha deneyelim değerli dostlarım. Bir yerde bırakacağız gibi ama. Oh, suyundan, suyundan, suyundan kuru burası. <laughs> Yağlama ekibi. Vurun enseye hortumu. Haydi zalimin oğlu. Ben diyorum Moni, sen diyorsun yavaş yavaş gitti lahmacun fırını. Yalandan bir çapraz. Bir on daha değerli dostlarım. Bu da biraz yalandan oldu. Böyle fantastik o bir şey lazım bize ya. Şöyle bir ses gelsin artık. Bir yapıştırmamız lazım değerli dostlarım. Yok, hard bir savaş içerisindeyiz gerçekten. Ah ulan gerçekten. Ah ano, yanar buralar. Bir değdirdim. Bir on daha değerli dostlarım. Bu neymiş? Bir gayme geldi olur. Şu free spin'i hala niye, en azından şu ekrana niye geçmedin ya? Bir yan ekrana niye geçmedin hala? Anlaşılır gibi değil ya. Kaç spin attık hiç sayamadım değerli dostlar. Bayağı bir şey oldu. Olur. Oh, bir onu da böyle deneyelim. Bıraksak mı artık değerli arkadaşlarım? Zararın neresinden dönersek kârdır, kârdır mı desek, biraz uğraşsak mı? Sevmiyorum bırakmayı. Sabaha koymayı hiç sevmiyorum. Kötü. Hastalık kötü. Ya 125 lira diyor ya. Faşoya bak ya. Buradan bir çapraz. Olmuyor değerli arkadaşlarım. Şöyle bir on daha deneyelim bakalım. Fena saplandık. Yok mu şöyle bir çıkartak şunu artık ya. Şapka, tavşan, mavşan bir şeyler yok mu oğlum? Karışık. Of. Yine off. Son şanslarımız değerli dostlar. Sonunda başlatalım. Olan oldu zaten. Bu saatten sonra durmanın da bir anlamı yok. Toparlayamadık kasayı. Devamını getiremedik. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım trak içeriklerin devamı için kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, biraz hard bir kayıp yaşadık. Canımız sağ olsun diyoruz. Bir sonrakini hallederiz değerli arkadaşlarım. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.